Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam TV'mizin muhterem izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Musa Topbaş Üstadımızdan Okumalar programındayız. Sohbetimize teberrüken sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, âlinin, ashabının, Nebiler silsilesinin ve Sadat-ı Kiram Efendilerin ruhlarına, hasatan da şehitlerimizin ruhlarına, vatanımızın, milletimizin, bütün ümmeti Muhammed'in selametine bir Fatiha-i Şerife, üç İhlas-ı Şerif okuyarak başlamış oluyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Aziz dinleyenlerim, merhum Musa Topbaş Üstad'ın İslam Kahramanları 2 adlı eserinden okumaya devam ediyorduk. İnşallah bugün bu eseri de tamamlamış olacağız. Son bölümü okuyoruz. Çavuşun mektubu diye başlıyor ve şöyle. Zabit Efendi, kuvvetli düşman müfrezelerinin Gümülcine'ye indiğini, askerlerimizden bir kısmının çekildiğini, bazısında esir edildiğini işittim. Geçen gün 4 erle bana teslim ettiğiniz kuru orman sırtındaki mühimmat deposunu halen muhafaza ediyoruz. Tabi Gümülcine'yi işgal eden düşman buraya da gelecek. Doğrusu devletimin ve milletimin nice fedakarlıklarla burada yığdığı bu cephaneyi sapasağlam düşmana teslim edecek değilim.
Buna ne askerlik vazifem ne de vatan sevgim müsaade eder. Elbette burayı havaya uçuracağım. Fakat o binlerce liranın heba olup gitmesine de üzülüyorum. Hadi havaya uçurdum. Sonra ne olacağım? Düşmana esir mi? Nihayet tek bir asker diye düşmanın beni öldürmediğini de farz edelim. Fakat acı esaret hayatına nasıl tahammül edeceğim? Biz buraya esir olmak için mi geldik? Milletin parolasını, devletin namusunu esaretle ödemek için mi asker olduk? Hayır, hayır. Ben bu zilleti asla kabul edemem. Dün bizim idaremiz altında rahat yaşayan bu vahşi çobanların eline esir düşmek, aman ya Rab, bu ne müthiş bir zillet. Bu vahşi insanların hakaretleri ve süngüleri altında esir yaşanır mı? Bu bir Müslüman Türk için ne büyük bir felakettir. Ben bu esirlik zilletine düşmektense bin defa ölmeyi tercih ederim. O halde ne yapmalıyım? Düşmana hiçbir zarar vermeden cephane ambarını ateşe mi vereyim? Hayır. Ben bu cephane ambarının içine saklanacağım. Burayı teslim almaya gelen Bulgarlar iyice toplanıncaya kadar saklanacağım. Ben de içinde dahil olmak üzere cephaneyi havaya uçuracağım. Zabıt Efendi, şu cüretimi mazur görünüz. Bir asker ya askerlik vazifesini yerine getirmeli yahut da kahrolup gitmelidir. Ben ecdadımın kanını taşıyorum. Hiçbir Türk neferi harpte bir düşmanı öldürmeden kendini feda etmezdi. Memleketimde bulunan ana ve babama, hanımıma ve çocuklarıma selamımı yazınız. Onlar seferberlik ilan edildiği zaman su başında, değirmen kenarında beni uğurladılar ve bana ya gazi ol ya şehit demişlerdi. Cenab-ı Hak bana şehit olmayı nasip ediyor. Artık şehit olduğumu bildirin. Yazacağınız mektupta yaz mevsiminde altında oturup dinlendiğim ağacın gövdesine şehit olduğum tarihin yazılmasını, yetişecek evlatlarımın da hain düşmandan öç almasını vasiyet ettiğimi de söyleyin. Seneler sonra muzaffer ordularımız Gümülcine ovalarına ayak basarsa benim ruhum da bu zafer sevinçlerine katılacaktır. Piyade 4. bölüğünden Ali Çavuş. Mektup 1913 senesinde yazılmıştır. Ve padişah da neferdir.
Alatini Köşkü Muhafız Kumandanı Kolağası Rasim Celalettin Bey, Sultan Abdülhamid Han'la konuşmak için izin isteyerek huzuruna gelip, "Zat-ı Hümayunuzu rahatsız ettim efendim. Beni mazur görünüz. Dört düvelle harp halinde olduğumuzu söylemem gerekiyor" deyince Sultan hayretle, "Dört düvelle mi? Kim bunlar Rasim Bey? Hemen Allah orduyu Hümayun'a nusret ve kuvvet versin. İnşallah zafer bizimdir" diye sordu. Rasim Bey başını yere eğmiş, ağlayacak gibi konuşuyordu. Yunanistan, Bulgaristan, Karadağ ve Sirbistan'la hakanım ve maalesef yenilmek üzereyiz. Sultan, dört düvel birleşirse haberimiz olmaz mı Rasim Bey? Bu nasıl gaflettir? Bu devletler birleşemezler ki. Aralarında kilise kavgası var. Yıllar yılı süren Makedonya boğuşmasını hatırlamıyor musunuz diye sordu. Rasim Bey, kiliseler kanunu çıkararak Meclisi Mebusan ve Ayan bu ihtilafı halletti. Başımıza bu işlerin açılacağını kim bilebilirdi ki? Selanik bugün yarın düşmek üzere. Sizi İstanbul'a götürecekler. Bunu hemen size haber vermek için emir aldım dedi. Buna çok üzülen Sultan Abdülhamit Han büyük bir öfkeyle, "Rasim Bey, Rasim Bey, Selanik demek İstanbul'un anahtarı demektir. Ordumuz nerede? Askerimiz nerede? Nasıl bırakıp da gidilir? Bırakıp da gidersek tarih ve ecdat bizim yüzümüze tükürmez mi? Buranın tahliyesine razı oldu mu? Hayır, ben razı değilim. 70 yaşımda olduğuma bakmayın. Bana bir tüfek verin, asker ve evlatlarımla beraber Selanik'i ben son nefesime kadar müdafaa edeceğim dedi. Fakat Sultan Reşat'ın selamı ve ricası iletilince de bir Osmanlı hanedanı mensubu olarak padişahın iradesine boyun eğmek durumunda olan Sultan Abdülhamit Han İstanbul'a nakledilmeyi de kabul etti. Osmanlı Tarihi Ansiklopedisi Cilt 1 sayfa 45. Ve kolumu kesiver komutanım. Çanakkale Savaşlarında kumandanlık etmiş, yaralanmış emekli bir subay şöyle anlatıyor. Çanakkale Savaşı'nın devam ettiği günlerde birindeyiz. O gün akşama kadar devam eden savaş bu nispetsiz üstünlüğe karşı yine zaferimiz ile neticelenmek üzereydi. Gözetleme yerinde muharebenin son safhasını heyecan içinde takip ediyordum. Mehmetçiklerin Allah Allah nidaları ufku titretiyor, korkunç bir medeniyetin bütün heybetini temsil eden top seslerini bile bu müthiş haykırışlar bastırıyor gibiydi.
Bir aralık yanımda bir ayak sesi duyar gibi oldum. Geriye dönünce Ali Çavuş'la karşılaştım. Sapsarı olmuş, yüzünde müthiş bir ızdırap okunuyordu. Daha neyin var demeden o her şeyi anlatmaya yetecek olan kolunu bana gösterdi. Dehşetle ürpermiştim. Sol kolu bileğinin dört parmak kadar yukarısından aldığı bir isabetle tamamen kopacak hale gelmiş, eli yere düşmekten ancak zayıf bir deri parçası alıkoymaktaydı. Ali Çavuş dişlerini sıkarak ızdırabını yenmeye çalışıyordu. Sağ elindeki çakıyı bana uzatarak "Şunu hemen kesiver komutanım" dedi. Bu üç kelimelik cümle öyle müthiş bir istek, öyle bir mecburiyet ifade ediyordu ki gayri ihtiyari çakıyı aldım, derinin ucundan sallanan eli koldan ayırdım. Bu tüyler ürpertici vazifeyi yaparken bir şey söylemiş olmak için de "Üzülme Ali Çavuş, Allah vücuduna sağlık versin" diye mırıldandım. O yere düşen eline, elsiz kalan koluna ve bir oluktan boşanır gibi akan kanlara kıymet bile vermiyordu. Gözlerini duman ve ateş içindeki yurt ufuklarına doğru çevirerek "Feda olsun, yeter ki memleket sağ olsun" diye mırıldandı. Ali Çavuş yalnız elini değil, çok geçmeden hayatını da bu memleket uğruna, bu mukaddes ülkeyi korumak yolunda feda etti. Gözlerini hayata yumarken de aynı kelimeleri tekrarlamış. Allah imandan ayırmasın. Canım vatana feda olsun demişti. Osmanlı Tarihi Ansiklopedisi Cilt 2 yine sayfa 153. Ve Süveyş Harekatı. Şubat 1915. İngilizlerin Mısır'ı işgali üzerine Osmanlı ordusu Süveyş kanalını geçmeye teşebbüs etti. Her ne pahasına olursa olsun kanalı geçmek mecburiyetindeydik. Kanal setlerini aşmak için bir asker devamlı suyun altında kalıyor, öteki askerler onun omuzuna basarak setlere tırmanıyordu. Bu bize pahalıya patladı. Suyun altında kalan asker bir daha suyun yüzüne çıkamıyor, sesini çıkarmadan arkadaşlarının geçmesi için ölünceye kadar su altında bekliyordu. Bu şekilde pek çok asker telef oldu. Bunu önlemek için askerler arasında birkaç fedai istendi. O zaman askerler bana şu cevabı verdi. Kumandanım, Biz hepimiz fedaiyiz. Bizi kura ile seçmeyin. Sıraya koyun. Tek asker, tek nefer kalıncaya kadar dövüşüp din ve millet uğrunda canımızı seve seve feda edip şehit olmak istiyoruz. Yeter ki vatan sağ olsun. İşte böyle kayıplar vererek kanalı geçmeye çalışırken birden İngilizlerin emniyet köpekleri havlamaya başladı. Ondan sonra bir kıyamet. Düşmanın alarm işareti üzerine İngiliz mevzilerinden üzerimize kurşun yağmaya başladı. Düşmanın amansız ateşi fışkıran bir volkana benziyordu. Bu şiddetli ateş altında parçalanan kollar, bacaklar ve başlar havaya fırlıyordu. Süveyş kanalının suları dökülen asker kanlarıyla kızıllaştı. Buna rağmen neferler yine de cesaret ve şecaatlarını kaybetmediler. Allah Allah nidalarıyla siperlere hücum ediyor, engelleri aşıyor, patlayan şarapneller karşısında can siperhane aslanlar gibi çarpışıyorlardı. Anlatan Teğmen Ahmet Rasim Ataseven. Ve Allah yolunu açık etsin. Sene 1915. Sonbaharın serin, yağışlı günlerinden biri. Birinci Dünya Harbi bütün cephelerde devam ediyor. Vatanın her tarafında barut ve kan kokusu. Yiğitlerin biri ölüyor, biri yetişiyor. İhtiyarı, genci savaşıyor, didiniyor ve yurdumuza düşman çizmeleri basmasın diye el açıp Allah'a dua ediyor. Cepheye durmadan takviye kuvvetleri gidiyor. İşte o kuvvetleri götüren tren Bilecik istasyonunda beklemekte. Askerlerin hepsi sakin. Belki bir daha dönmeyecekler. Ama şehit olmak inancı gönüllerine huzur veriyor. Sevkiyat subaylarından biri vagonların arasında sessiz, hareketsiz bir gölge görür. Merakla, şüpheyle yaklaşır. O anda şimşeğin aydınlığında şunlara şahit olur. Aksaçlı, beli bükülmüş, soluk benizli, başı yamaklı, ihtiyar bir Türk anası çakılmış gibi orada duruyor. Yağmurdan sırılsıklam olmasına rağmen huşu içinde beklemekte. Anadolu'nun cefakar, vefa timsali, sabırlı anası ile yaklaşan subay arasında şu konuşma geçer. Valide, yağmurun altında neyi bekliyorsun ki? Trende oğlum var. Onu selametlemeye geldim. Oğlun kimdir, nerelidir? Söğüt'ün Akgünlü köyünden Mehmetoğlu Hüseyin. Onu görmek ister misin, çağırayım mı?
Sana dua ederim. Ona söyleyecek tek bir sözüm var. Hüseyin kısa zamanda bulunur. Elini öpen oğlunu bağrına basan ana son olarak Hüseyin oğlum, benim yiğidim, dayın Şıpkal'da, baban Dömeke'de, ağaların Çanakkale'de şehit düştü. Bak son yongam sensin. Eğer minareden ezan sesi kesilecekse, caminin kandilleri sönecekse sütüm sana haram olsun. Öl de köye dönme. Yolun Şıpka'ya uğrarsa dayının ruhuna bir Fatiha okumayı da unutma. Hadi oğul, Allah yolunu açık etsin demiştir. Hüseyin son defa anacığının elini öpmüştü. Yaşlı gözlerle oğluna bakan bu Türk anası son evladını da dualarla bu şekilde cepheye uğurlamıştı. Harputlu Ömer Çavuş. Çanakkale Muharebeleri Müslüman Türk'ün iman kuvvetini en açık şekilde gösteren kahramanlıklarla doludur. Birleşik küfür ordularının karşısında tek başına bir iman abidesi halinde dikilen Türk'ün mücahit evladında o gün modern silahlar yoktu. Ama bunlara mukabil imanı vardı. İşte bu imanı sayesindedir ki İngiliz, Fransız ve nihayet kudurgan Yunan'ın pür silah mütecaviz ordularına karşı koymakta asla tereddüt etmedi ve nihayet onları sayısı henüz tespit edilmemiş olan nice şehitler pahasına denize dökmeye muvaffak oldu. İsterseniz geliniz şehit dede ve amcalarıyla omuz omuza çarpışmış olan Harputlu Ömer Çavuş'u tanıyalım. Çanakkale'de Kirle bölgesinde sahile sıralanmış olan düşman çıkartma gemilerinin karşısındaki mevzilerinde birliğiyle siperde bekleyen Ömer Çavuş 25 Temmuz günü öğleden sonra sahilden hep birlikte ateşe başlayan İngiliz çıkartma gemilerinin müthiş ateşine maruz kaldı. Düşman ateşini aralıksız tam 3 saat devam ettirdiği için geride bekleyen takviye kuvvetlerimiz ateş hattından daha da geriye çekilmiş, mevzilerden başını dışarıya çıkaramayan Ömer Çavuş'un birliğini siperde yalnız bırakmak zorunda kalmıştı. Nihayet düşman topçuları hedeflerini yıkıp yaktıktan sonra beklenen çıkartmalarını yapmış, akşam karanlığı ortalığı örterken İngiliz kuvvetleri Ömer Çavuş'un mevzilerine doğru hücuma geçmişti.
İş artık kasatura, kazma ve kürekle mukabeleye kalmıştı. Müthiş bir boğuşma başladı. Pür silah küfür kuvvetleri, imanlı Türk askerlerinin parlayan süngüleri, topraklı kazmaları, kürekleri karşısında felce uğruyor, sayı ve silah üstünlüğüne rağmen takılıp kaldıkları mevzilerden bir türlü ileri geçemiyorlardı. Gecenin zifiri karanlığında bir avuç Müslümanın bir sürü İngiliz kafirine karşı bu kahramanca mukabelesinden haberi olmayan geride kuvvetlerimiz nihayet siperlere doğru yaklaşmaya karar veriyor. Fakat durum hakkında hiçbir malumatları olmadığından ne Ömer Çavuş'u birliğinden ne de düşman kuvvetlerinin sayı ve silah üstünlüğünden haber alamıyorlardı. Nihayet 2. ve 3. tabur kumandanları emir subaylarının siperlere doğru yaklaşarak durumu tetkik etmelerini istediler. Bir kaplumbağa yürüyüşüyle mevzilere yaklaşan bu iki subay ortalığın sükunete daldığını, ara sıra rastladıkları cesetlerin bazılarında inlemeler, can çekişmeler olduğunu gördüler. Ömer Çavuş diye seslenmeye mecbur kalan emir subayına Ömer Çavuş parola diye dik ve sert bir dille karşılık verdi. Bu Ömer Çavuş'un ta kendisiydi. Parolanın şehit olduğunu söyledikten sonra tanışmaları bir saniye bile sürmedi. Ömer Çavuş emir subaylarına şu şekilde tekmil verdi. Kumandanım, bizim birliğin subaylarından hiçbir kimse hayatta kalmadı. Erat'tan da pek az bir kimsenin eli silah tutabilmekte. Fakat buna mukabil siperlerimize yüklenen İngilizlerin bir tek ferdini bile sağlam bırakmadık. Siperlerimizin hepsi elimizde mi? Evet. Yalnız B. Yusuf siperinde 3 mangalık bir düşman askeri var. Çünkü orada hayatta kalan erimiz yoktur. Peki orasını bize gösterebilir misin? Derhal diyerek emir subaylarının önüne düşen Ömer Çavuş, kafir ve Müslüman cesetleriyle dolu mevzilerden geçerek ilerliyor, durum hakkında malumat veriyordu. Karanlıkta kah bir cesedin kafasına, kah birbirinin koluna, bacağına basarak daha fazla yürümek istemedikleri için düşmanın tutunabildiği mevziyi tarifle anlatan Ömer Çavuş, hayatta kalan arkadaşlarını bir mezar derinliğindeki zikzaklı siperin bir başından diğer ucuna kadar muayyen mesafelerde nöbetçi dikmiş, kendisi de umumi kontrolü elinde bulundurmaktaydı.
Emir subayları karanlıkta sadece gözlerinin akı parlayan, açlık ve susuzluktan takatsız bir hale düşmüş bulunan erlere rastladıkça, "Gazanız mübarek olsun, büyük bir badire atlattınız, geçmiş olsun" diyor ve haber soruyorlardı. İçlerinden bir er şöyle konuştu. "Kumandanım, bir taburun dört bölüğünden işte bu kadar kaldık. Fakat teselli olduğum tek şey şudur ki, subay ve arkadaşlarımızı şehit eden kafirlerin hemen hepsinden intikamımızı aldık. Hiçbirini hayatta bırakmadık. Din düşmanı kafire mevzilerimizi teslim etmedik." Bir diğeri de Ömer Çavuş'a karşı minnettarlığını şöyle anlattı. "Kumandanım, siperin içinde karşılaştığım İngiliz kafirine yer darlığından silahımı çekemediğim için kucak kucağa kapıştık. Fakat kafir çok kuvvetli olduğu için gücüm yetmedi. Boğazımı sıkan bu koca imansız su talasını çekerek karnıma saplayacağı sırada Ömer Çavuş'un tüfeğinin dipçiği beynine şimşek gibi indi ve beni de kurtardı. Subayların gözleri Ömer Çavuş'a çevrilmişti. "Yaşa Ömer Çavuş" dediler. "Fevkalade cesaretin sayesinde hem arkadaşlarını kurtardın hem de siperlerimizi düşmana teslim etmedin. İsteseydiniz rahatlıkla geriye çekilebilirdiniz. Fakat medeni cesaretiniz sayesinde mevzilerimizi kurtardınız." Ömer Çavuş subayların sözünü keserek şu cevabı verdi. "Hayır kumandanım, silah ve sayı bakımından bizden çok üstün olan kafir kuvvetlerine göğüs göğüse karşı koyuşumuz asla medeni cesaretimizden değildir. İngiliz topları buraları ateşe tuttuğu sırada birliğimizdeki hocalar mevzilerde dolaşarak bizlere şehitlik mertebesinin üstünlüğünü, her Müslümana 10 kafirden fazla hasım düşmedikçe kaçmanın caiz olmadığını izah ettiler ve öyle anlattılar. Biz de arkadaşlarımızla hep birlikte ya şehit olacağız yahut da din düşmanlarına siperlerimizi teslim etmeyeceğiz diye karar verdik. Bu sebeple mevzilerimizi koruyabilmiş olmamız medeni cesaretimizden değil, hocalarımızın anlattıkları şehitlik makamına olan iman kuvvetimizdendir. Eğer Kur'an-ı Kerim'den okudukları ayetlerle hocalarımız şehitliğin ulviyetini anlatmamış olsalar da bu siperlerde kimse hayatını feda etmeyecek, hepimiz çekilecektik.
Buna cesareti medeniye değil, cesareti imaniye demek isabetli olur. Subaylar Ömer Çavuş'u tasdik ettiler. O gecenin sabahında Türklerin bu mevzilerde çok kuvvetli olduklarını zanneden İngilizlerin yeni takviye birlikleri çıkartmaktan vazgeçtikleri görüldü. B. Yusuf siperini de terk eden İngilizler Kirte bölgesinde bu bir avuç iman abidesi Müslümanın karşısında mağlup oldular. Müslüman bir aile çocuğu olan Harputlu Ömer Çavuş, bütün subayları şehit olan birliğinin kumandasını cesareti imaniyesi sayesinde muvaffakiyetle yürüttüğü için kendisine nişanlar verilmiş, kumandanlarına da o da şu mukabelede bulunmuştu. Biz din için, Allah için mücadele ettik. Mükafatımızı da yine dinden ve Allah'tan bekliyoruz. Dünyevi ikballer, taltifler bizi sevindiremez. Ve fedakar anne. Düşman Anadolu'nun içine kadar sokulmuştu. Fakat girdiği her köyü bomboş buluyordu. Bir düşman kıtası Ne kasabasına girdi. Her taraf sessizdi. Birkaç er sokaklarda ilerledi. Kasabada kimse yoktu. Evlerin kapıları ardına kadar açıktı. Kasabanın meydanlarında kömürleşmiş mısır, buğday, yulaf, arpa taneleri, kararmış ekmekler buldular. Bunlardan hala dumanlar çıkıyordu. Düşmana hiçbir şey bırakılmamıştı. Ahali ormana kaçmıştı. Böyle olduğu halde askerler ev ev dolaşmaya başladılar. Birdenbire kulübelerden birinden sesler yükseldi. Erler kucağında çocuk taşıyan bir kadını teğmenlerine götürdüler. Teğmen, niçin burada kaldın? Eli ayağı tutmayan ihtiyar ninemi yalnız bırakmadım. Niçin sizinkiler kasabayı terk etti? Bunu siz de pekala biliyorsunuz. Bizi kılıçtan geçirmeyecek miydiniz? Niçin ekmekle buğdayları yaktınız? Yiyecek bir şey bulamamanız için. Bu sırada sevinç sesleri işitildi. Askerler pastırma, ekmek ve birkaç bakraç pekmez getiriyordu. Teğmen kadına sordu. Bu kadar yiyeceği nereden buldun? Bunları ormana götürecektim. Kocan da orada mı? Kocam cennette. Vatan uğruna şehit oldu. Kardeşlerin var mı? Zavallı çocuğundan başka kimsem kalmadı.
Askerler yine komutanım diye bağırdılar. Açız, susuzuz, emredin de bulduklarımızı paylaşalım. Bir dakika sabredin çocuklar. Sonra genç kadına dönerek, bu yiyecekler zehirli değil mi? Zehirsizdir. Zaten onları sizin için saklamamıştım ki. Bir bardak pekmez içeceksin. Bir bardak değil, 1000 bardak içerim. Kadın teğmenin doldurduğu bardağı aldı. Bir dikişte içti. Teğmen hala şüpheleniyordu. Çocuğa da içir. Bardağı dudaklarına yaklaştıran çocuk pekmezi içti. Bunun üzerine bütün askerler pekmez içmeye, ekmek ve pastırma yemeye başladılar. Biraz sonra komutan yılan kadın diye bağırdı. Bizi zehirledin. Evet, sizi zehirledim dedi ve yere yıkıldı. Yanında çocuğu da can çekişiyordu. Güçlük çektiği halde gene konuşladı. Sizi zehirledim, öcümü aldım. Çünkü siz bizim vatanımızı çiğnediniz. Köylerimizi yaktınız. Bizi perişan ettiniz. Ben şimdi cennete gidiyorum. Halbuki siz cehennemi boylayacaksınız. Ağzından köpükler geldi. Başka bir şey söyleyemedi. 5 dakika sonra 40 düşman askeriyle teğmenleri kahraman ana ve çocuğu ile birlikte yerde cansız yatıyordu. Allah din için, vatanı için, ümmeti için, evladı için canını feda eden bu güzel annemize rahmet eylesin ve onlardaki iman gücünü, şehadet aşkını bizlere de nasip eylesin aziz dinleyenlerim.